Bakterilerde aşağıda verilen özelliklerden hangisi görülmez? Sitoplazma bölünmesi sonucu birey sayısında artma görülür. Hücre zarının dışında hücre duvarı bulundurma, evet bu da görülür. DNA molekülünü eşleme, evet bu da görülür. Üreme sırasında çekirdeğini eşlemek, bakterilerde çekirdek bulunmaz. O zaman bu görülür mü? Kesinlikle görülmez diyoruz. Ribozom organeli ile amino asitlerden protein sentezlemek, bu bütün canlıların ortak özelliği, bakterilerde de görülür ve sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Bakteriler 1-2-3 olaylarından hangilerini gerçekleştirebilir? Bakteriler, yani bazıları fotosentez yapabilir. Oksijenli solunum da yapabilir. Oksijensiz solunum da yapabilir. Yani bakteriler bu verilen seçeneklerden üçünü de yapabilir. Bakterilerin tümünde 1, 2, 3, 4 yapılarından hangileri bulunmaz? Şimdi bakterilerin tümünde hücre zarı var mı? Var. Bakterilerin tümünde hücre çeperi var mı? Var. Ribozom var mı? Var. Ancak mitokondri bakterilerin hiçbirisinde bulunmaz. Ve sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Yalnız 4. Aşağıdakilerden hangisi tüm bakterilerde ortak olarak gözlemlenir? Klorofile sahip olma bazılarında var, bazılarında yoktur. Kamçı yine aynı şekilde bazılarında var, bazılarında yok. Endospor oluşturma, yani bu hepsi oluşturur diyemiyoruz. Hücre duvarına sahip olma, bu bütün bakterilerin ortak özelliğidir. Kapsül taşıma hastalık yapanlarında görülür, diğerlerinde görülmez. Ve sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Oksijenli solunum yapan bir bakteride 1, 2, 3, 4, 5 yapılarından hangileri bulunur? Mitokondri hiçbir bakteride bulunmaz. Birin olduğu seçenekleri ne yaparız? Baştan atarız. Ribozom bütün bakterilerde bulunduğu için evet diyoruz. Kloroplast hiçbir bakteride bulunmaz. 3'ün olduğu seçenekleri de atarız. Hücre zarı bütün bakterilerde bulunur. Çekirdek hiçbir bakteride bulunmaz. Sorumuzun cevabı evet 2 ve 4'ün beraber olduğu B seçeneği olacak.
Bakterilerin sınıflandırılması yapılırken 1-2-3 özelliklerinden hangileri dikkate alınmaz? Şimdi bakteriler tek hücreli oldukları için hücre sayısı dikkate alınmaz. Beslenme şekli dikkate alınır. Solunum şekli dikkate alınır. Dikkate alınmayan hangileri? Hücre sayısı dikkate alınmaz çünkü bütün bakteriler tek hücrelidir. Cevap A seçeneği olacak. İnsan bağırsağında yaşayan ve K vitamini üreten bakterilerin yaşam şekli aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Yani insan ile bakteri arasında karşılıklı olarak kazan kazan ilkesi, yani iki tarafında faydasına olan bu yaşama şekline, bu yaşama özelliği mutualizm olarak isimlendirilir. Ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Beslenmeleri parazit, fotoototrof, patojen, kemoototrof, saprofit şeklinde olan bakterilerden hangileri besinlerini dışarıdan hazır alır demiş. Hangileri besinlerini? Parazitler kesinlikle dışarıdan hazır olarak alırlar. Fotoototroflar kendileri yapar. O zaman 2'nin olduğu seçenekleri baştan bir atarım. Evet, patojenler dışarıdan hazır olarak alırlar. Doğru. Kemoototroflar, bunlar kendi besinlerini kendileri yaparlar. 4'ün olduğu seçenekleri de ne yaparım? Atarım. Saprofit canlılar, bunlar da besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Sorumuzun cevabı 1, 3 ve evet 5'in beraber olduğu C seçeneği olacak. Aşağıda bakterilerin yapısında bulunabilecek yapılar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralı yapılardan hangileri tüm bakteri türlerinde bulunmaz? Evet, hücre duvarı bütün bakteri türlerinde bulunur. O zaman birin olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız. Kamçı bütün bakterilerde bulunur mu? Bulunur diyemiyoruz. 2'nin olmadığı seçenekleri de atarız.
3. Plazmit bütün bakterilerde bulunur mu? Bütün bakterilerde bulunur diyemiyoruz. 4. Mezozom bütün bakterilerde bulunur mu? Evet, bulunur diyemiyoruz. Yani oksijenli solunum yapanlarında var, diğerlerinde yok. Ribozom bütün bakterilerde var. Ve sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Endospor oluşturmuş olan bir bakteri ile ilgili 1-2-3 yargılarından hangileri yanlıştır? Sitoplazmasında turgor basıncı azalmıştır. Yani böyle bir şey soru işareti bırakalım. DNA'sını eşleyebilir. Yani şimdi endospor oluşturmuş bir bakteri hayatta kalmak için bütün varını yoğunu harcamaktadır. Metabolizma sıfır. Şimdi DNA'sını eşleyebilir diyebilir miyiz? Yani o esnada zor. Sitoplazmasındaki tüm enzimler aktiftir. O anda aktif olmaz. Yani o anda aktif olmaz. Buna göre sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bakteriler 1-2-3 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde görev alır? 1. Madde döngülerinde evet görev alır. Topraktaki organik atık maddelerin azalmasında, yani onların çürütülmesinde görev alır. Topraktaki inorganik besin miktarının artırılmasında bunda da görev alır. Çünkü bunun ikisi de birinci maddeyle alakalıdır. Ve sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Biyolojik ve ekonomik önemleri açısından bakıldığında arkeler özellikle ılıman şartlarda yaşayan bakterilerin yaşayamadığı koşullarda yaşayabilirler ve bozulmadan kalan dirençli enzimlere sahiptirler. Bu enzimler 1-2-3 şeklinde verilen olayların hangilerinde kullanılmaktadır? 1. Atık maddelerin zehirli özelliklerin azaltılmasında, yok edilmesinde kullanılmaktadır. Boya endüstrisinin oksijensiz arıtma tanklarında bulunan atık suyun temizlenmesinde bunda da kullanılmaktadır. Kalitesi düşük metal cevherin biyolojik yollarda kullanılabilir hale getirilmesinde yine buralarda da istifade edilmeye çalışılmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.